Başınız sağ olsun. Gözünüz aydın. Oy, pardon şaşırdım. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Daha iyisi benim kaynanam başı.
Başınız sağ olsun.
Bu Neriman ablamın burnu da ne kadar şişti. Zeli abla sen niye siyah gözlük taktın? Gerizekalı. Ya televizyonlara hiç görmüyor musun? 10 millet cenazeye gitti mi hep böyle siyah gözlük takıyor. Benim ona da ne yapıyorsun? Ya Jeli abla bu Neriman abla için dediler pis karı da inanmazdım. Gerçekten ne pis karıymış. Eve bokluk götürüyor. Bu Neriman abla! Neriman ablam ezelinden beri hain pis karıdır sen bilmez misin? Neriman ablamın kolları da iyiydi. Jeli abla buna bir sürü bilezliği vardı. Bunlar neredir bunlar? Ne yetişmediler acaba? Uy o ne oldu hatırlattım bir bakayım. Bu Neriman ablamın kolları duri bomboş. Onlar işini kumarlara mı, karılara mı, nerelere yiyecekler Neriman ablam etti kolun altına aşağı altınları. Uy şu abla o gelinlere bir bak da yalandan bu kadar ağlamak hepsinde timsah gözyaşı dökülüyor. O Neriman ablam götürüyor o suratlara. Bu hamile miydi kana? Şişmiş bir baksana şuna kara hamile.
Bu kefenlerin rengi ne güzel oldu. Herhalde bu sene moda bu renk.